İlke TV ekranlarından herkese tekrar merhabalar sevgili izleyenler. Ben Ahmet Ayva. Saatlerimiz 13'ü gösteriyor. Haber zamanıyla karşınızdayız. Kürt sorununun demokratik çözümüne dair süreçle ilgili mecliste kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu bugün 6. toplantısını gerçekleştirecek. Kürt sorununun çözümüne dair süreçle ilgili mecliste mesai devam ediyor. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu bugün 6. kez bir araya gelecek. Komisyona bugün Türkiye Barolar Birliği temsilcilerine söz verilecek. Barolar Birliği Başkanı Erinç Sağkan ile birlikte 10 ilden baro başkanları komisyonda konuşacak. Hukukçular sürece ilişkin görüşlerini aktaracak. Kapsamlı sunumlar gerçekleştirilmiş olacak. Yarın yapılacak toplantıda ise önceki dönemde görev yapmış meclis başkanları dinlenecek. 11 eski meclis başkanının sürece yönelik görüş ve önerileri alınacak. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun Eylül ayının ortasına kadar çalışmalarını sürdürmesi planlanıyor. Bu kapsamda akademisyenler ve çeşitli alanlardaki sivil toplum örgütleri mecliste dinlenmiş olacak. Tüm kesimlerin görüşlerini aktarmasının ardından komisyon üyesi siyasi partilerin önerisi alınacak. Komisyon bugüne kadar 5 kez toplandı. Şehit yakınları, cumartesi anneleri ve barış anneleri dinlendi. Sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri de sürece ilişkin söz aldı.
Yakınlarıyla başladığımız görüşmelerimize Diyarbakır'ı sürdüreceğiz. Değerli arkadaşlarım, söz yaşadı.
Sevgili izleyenler, meclis bünyesinde kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun bu zamanki kadarki çalışmaları, yürüttükleri çalışmalarını arkadaşlarımız Diyarbakır'da sokağa çıkarak yurttaşlara mikrofon uzattılar, sordular. Barış taleplerini yineleyen yurttaşlar komisyonun sürece dair artık somut atması gerektiği görüşünde.
Kürt meselesinin çözümüne yönelik olarak başlayan süreç içerisinde gözler meclis bünyesinde kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nda. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un başkanlık ettiği komisyon çalışmalarını sürdürüyor. Başlayan süreç ve komisyonun bugüne kadarki çalışmalarının halkta nasıl karşılık bulduğunu öğrenmek için İlke TV olarak Diyarbakır'da yurttaşlara mikrofon uzattık.
Umarım güzel şeyler olur. Anneler ağlamasın, çocuklar yetim kalmasın, kadınlarımız dul kalmasın. Ya barış istiyoruz. Güzel bir hayat istiyoruz. Çocuklarımız rahat sokağa çıksın istiyoruz.
Kürtler huzur istiyor, efendim söyleyeyim iş istiyor, ekmek istiyor, aş istiyor. Başka ne isteyecek Kürtler? Kimsenin ruhunu istemiyorlar yani.
Binlerce canımızı kaybettik. Bundan sonrası bütün halkların barış içinde yaşaması için tek dileğimiz.
Hiç inanmıyorum. Selahattin Demirtaş serbest olmadığı sürece bu barışa da bu çözüme de ben inanmıyorum.
Ben buralı değilim, ben Rizeliyim. Çözüm sürecini başlatan insanlar, yani mesela Rizeli benim toprağım yani Recep Tayyip Erdoğan.
Eğer bir kendi çıkarı için değil de hani ülke için düşünüyorsa bunu ben sonuna kadar destekliyorum hani.
Çatışmalarda hayatını kaybedenlerin yakınları ve bazı sivil toplum örgütlerinin dinlendiği komisyon, Kürtçe'ye yönelik engelle gündeme oturdu. Davet edilen barış annelerinin kendilerine ana dilleri Kürtçe ile ifade etmelerine izin verilmemesi sokakta tepkilere sebep olmuş durumda.
Barışın adı nedir? Dilimizi konuşmak, dil, din, ırk ayrımı olmaması gereken bir şey. Barış budur değil mi? Biz bunun için barış istiyoruz. Yani özgürlük istiyoruz, dilimizi konuşmak.
Kürt sorunu çözülmesi için red politikasından vazgeçilmesi gerekiyor. Bu olduğu takdirde olabilir.
Türkiye şu anda yani yaptığı barışla hiçbir alakası yok. Kürt tarafında kendi adamları attı. Başka ne atacak? Türkiye'de beklemesi lazım. Türkiye adım atması lazım.
Atılması beklenen adımların başındaysa Kürtçe'ye yönelik engellerin son bulması ve ana dilde eğitim talebi geliyor.
Meclisteki kurulan o şey ortam bu işi bitirmesi gerekiyor.
Daha çok özgürlük diyebilirim. Daha çok kişisel hakların daha çok verilmesi, herkesin eşit bir şekilde bütün anayasal haklarından yararlanması, bunu düşünüyorum.
Yani kesinlikle herkesin eşit olması lazım. Bu sadece Kürtler, Türkler için değil, hepimizin. Hepimizin bir şekilde eşit olması lazım. Ülkemize eşitlik sadece fayda verecek. Başka bir şeyin fayda vereceğine inanmıyorum.
Önemli olan şey ana dilde eğitimin serbest olması bütün okullarda. Eğer ki o olursa birçok şey kendiliğinden çözüme kavuşur.
Kürtler de bir halk, Türkler de bir halk ve biz iç içe yaşamayı öğrendiğimiz zaman dünya güzelleşecek.
Değerli izleyenler, şimdi bir canlı noktaya gidiyoruz. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Ankara'da Maliye Bakanlığı önünde memur emeklileri ve memurların maaşlarına gelen zamla ilgili bir eylem gerçekleştiriyor. Kameralarımızı oraya çeviriyoruz.
Eğitim Başkanımız da bir şeyler söyleyecek. Ondan sonra.
Tabii olur.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Evet. Değerli basın mensupları, Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na bağlı sendikalarımızın genel başkanları, Merkez Yönetim Kurulu üyeleri, değerli sendika üyelerimiz, bugün burada Maliye Bakanlığı önünde bir aydır yaşanan tiyatro oyununun sonuna geldiğimizi ama nasıl geldiğimizi ifade edeceğiz.
7 dönemdir devam eden bir toplu sözleşme süreci 8. döneme geldi. 4688 sayılı yasada hükümet bilerek memur, memur emeklileri ve ailelerini nasıl yoksul ve aç bırakırım maddelerini sırasıyla yasaya yazmış. Grev hakkını yasaya koymayarak anlaşmazlık olduğunda hakem heyeti adı altında tamamen hükümetin kendisinin kurguladığı ama asla emekçinin kazanamayacağı bir sistem kurmuş. 7 dönemdir devam etti. 8. döneme geldik. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu ilk kez Türkiye'nin 3. büyük konfederasyonu olarak masada yerini aldı. Ve ilk toplantıda Çalışma Bakanı'na bizzat yüzüne bakarak söyledim. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu 7 dönemdir oynadığınız tiyatro oyununun bir benzerinin 8. dönemde oynanmasını ve o tiyatronun figüranı olmayacağımızı ifade ettik. Dolayısıyla ya insanca yaşayacak ücretleri memur ve memur emeklilerin gereği şeklinde burada verirsiniz, gereken uyarlama yapılır ya da hakem heyeti oyununa gelmeyeceğimizi ifade etmiştik. Ne yazık ki birinci, ikinci, üçüncü teklif ve son teklif diye yaptıkları ama hepsi oyunun bir parçası olan bir ay devam eden bu süreçte diğer konfederasyonları bir yere kadar ikna edebildik, bir yere kadar aynı gün iş bırakabildik, tepki verebildik, mücadelede talepleri ortaklaştıralım dedik ama hakem heyeti kurgusuna ne yazık ki oturmamaları gerektiği konusunda ikna edemedik. Hükümet oraya atadığı, bizzat Cumhurbaşkanı'nın imzasıyla çıkan 7 üye, bakınız 11 üyenin 7'si bizzat Cumhurbaşkanı'nın seçtiği üye. Cumhurbaşkanı'nın seçtiği üyenin emekçiden yana bir tavır alması mümkün mü?
Halkız, haklıyız, kazanacağız.
Cumhurbaşkanı'nın atadığı 7 üye, Cumhurbaşkanı'nın yine talimatını yerine getirmiş ve Çalışma Bakanı'nın son önerisine sadece 2027 yıl için %1 eklemiştir. Ona da mecbur kalmıştır. Çünkü Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın ve Merkez Bankası'nın 2027 yılı için öngördüğü enflasyon tahmini zaten 9'du. O da 8'den 9'a çektiler. Şimdi burada 25 milyon Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı, babası, annesi, çocukları, anneannesi, babaannesi, yani Türkiye'nin vatandaşı halkını Cumhurbaşkanı tarafından önümüzdeki 2 yıl boyunca aç ve yoksul bırakacak olan zam miktarlarını hakem heyeti dün akşam açıkladı. Biz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu kurgulanmış bir oyunun parçası olmadık, olmayacağız. TÜİK denilen Türkiye İstatistik Kurumu ne yazık ki 2 yıldır sepet ürünlerinin fiyatlarını açıklamıyor. Yani ortada bir tezgah var. Ortada bir operasyon var. TÜİK sahte enflasyon rakamlarını açıklıyor. Maliye Bakanı bu pası alıyor. Asgari ücretleri, memurları, memur emeklilerini, çiftçiyi, aklınıza gelebilecek Türkiye'de emeğiyle geçinen, üreten, tüketen, hizmet sunan ne kadar vatandaş varsa tamamını sahte TÜİK rakamları üzerinden Maliye Bakanlığı kurgulanmış enflasyon rakamlarıyla baskılıyor. Sokağa indiğinizde pahalılaşmayan hiçbir ürün yok. Meyve sebzeyi geçen ayki fiyattan alamıyorsunuz. Eti makarnayı geçen ayki fiyattan alamıyorsunuz. Ev sahipleri kirayı her ay düzenli olarak arttırmaya başladı. Doğalgaz fiyatını hükümet sürekli arttırıyor. Elektrik fiyatı sürekli artıyor. Yakıt fiyatı sürekli artıyor. Artmayan tek bir şey var. TÜİK'in enflasyon rakamları üzerinden emekçilere verilen ücret artmıyor.
TÜİK elini cebimizden çek.
Dün TÜİK'in açıkladığı rakamlarla sevinenler oldu. Kimler? Rezidansta oturanlar. Kimler? Kalan parayı faiz olarak kendilerine verileceğini gören otoyol, köprü sahipleri, yani patronlar. Kimler? Rantçılar. Kimler? Yandaşlar sevindi. Çünkü diyor ki memur ve memur emeklilerine vermedi, kalan parayı bize verecek. Yani biz yiyeceğiz diyor. Biz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu makam araçlarında oturanların kazanmalarına müsaade etmeyeceğiz. Otobüslerle, belediye otobüslerini duraklarda bekleyen vatandaşların kaybetmelerine müsaade etmeyeceğiz. Villalarda, rezidanslarda oturanların değil, kiralarını ödemekte zorlanan vatandaşlarımızın yanında olacağız.
Evet değerli izleyenler, Birleşik Kamu İş Sendikası Konfederasyonu Ankara'da açıklama gerçekleştirdi. Tepkilerini ekranlarınıza getirdik. Mardin'in Kızıltepe ilçesine gidiyoruz şimdi. Orada halk otobüsü ile tır çarpıştı. Kazada bir kişi hayatını kaybetti. 9 kişi ise yaralandı.
Mardin'in Kızıltepe ilçesinde halk otobüsüyle tırın çarpışması sonucu bir kişi öldü, 9 kişi yaralandı. Sanayi Mahallesi çevre yolu kavşağında sürücüleri ve plakaları öğrenilemeyen halk otobüsüyle tır çarpıştı. İhbar üzerine kaza yerine 112 acil sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada halk otobüsündeki 10 kişi yaralandı. Araçta sıkışan otobüs şoförü itfaiye ekiplerince çıkarıldı. Yaralılar ambulanslarla kentteki hastanelere kaldırıldı. 65 yaşındaki bir yaralı kaldırıldığı Kızıltepe Devlet Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun araştırma sonuçlarına göre Türkiye'de internet kullanım oranı %90.9'a ulaştı. WhatsApp %88.6 ile en çok kullanılan sosyal medya platformu oldu.
Türkiye İstatistik Kurumu 2025 yılı Hane Halkı Bilişim Teknolojileri Kullanım Araştırması sonuçlarını yayımladı. Araştırmaya göre 2024'te %88,8 olan internet kullanım oranı %90,9'a yükseldi. Cinsiyet bazında erkeklerde bu oran %93,6, kadınlarda ise %88,2 oldu. Son 12 ayda e-devlet hizmetlerini kullanan bireylerin oranı da %76,1'e ulaştı. İnternet üzerinden mal veya hizmet satın alma ya da sipariş verme oranı 2024'te %51,7 iken 2025'te %55,7'ye yükseldi. Erkeklerde %59,1, kadınlarda %52,3 olan bu oran son 3 ayda alışveriş yapanların %42,3'ünü kapsıyor. Ancak e-ticaret yapan bireylerin %29'u sorunlarla karşılaştı. En sık şikayetler %12,7 ile geç teslimat ve %11,8 ile yanlış hasarlı ürün teslimatı oldu. Sosyal medyada ise WhatsApp %88,6 ile liderliğini korurken YouTube ve Instagram en çok kullanılan diğer platformlar oldu.
İsrail ordusu Gazze şeridinde yerleşim yerlerini yok etmeye devam ediyor. Son saldırılarda Gazze kentinde çok sayıda mahallede enkaza dönüştü sevgili izleyenler. Saldırılarda 64'ten fazla Filistinli öldürüldü.
Gazze şeridini işgal planını yürürlüğe sokan İsrail ordusu, Gazze kentinde yerleşim yerlerini yıkmaya devam ediyor. Daha önce Zeytun ve Sabra mahallelerini yerle bir eden tanklar ve savaş uçakları yine çok sayıda yerleşim yerini enkaza çevirdi. Son saldırılarda 64'ten fazla Filistinli öldürüldü. Bunların 5'i bir pazar yerinde bulunuyordu. Gazze şeridini ablukaya alan İsrail ordusu insani yardım girişini kısıtlıyor. Tel Aviv, ihtiyaç duyulan yardımın çok az bir miktarının girişine izin veriyor. Bölgede 260'tan fazla Filistinli açlıktan ölürken Birleşmiş Milletler geçtiğimiz hafta Gazze şeridi için resmen kıtlık ilan etti. İsrail ve ABD, Birleşmiş Milletler raporuna tepki gösterirken ABD Dışişleri Bakanlığı'na bağlı Kıtlık Erken Uyarı Sistem Ağı Birleşmiş Milletler'in bulgularını doğruladı. Gazze şeridine ağır saldırılar düzenleyip Filistinlileri açlığa mahkum eden İsrail, soykırım suçlamalarıyla karşı karşıya.
To finish the job in Gaza,
Öte yandan İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Filistin devletinin kurulmasını engellemeye devam edeceklerini belirterek Filistin topraklarını gasp eden İsrailli yasadışı yerleşimcilerin Filistinlilere yönelik saldırılarına destek verdi. İsrail'in Kanal 7 televizyonu, Netanyahu'nun işgal altındaki Batı Şeria'da 17 yeni yerleşim biriminin inşasına onay verilmesi dolayısıyla düzenlenen törende yaptığı açıklamaları aktardı. Yeni yerleşim birimlerinin inşası ve bölgenin ilhakı konusunda konuşan Netanyahu, 25 yıl önce köklerimizi derinleştireceğimize söz vermiştim. Bunu birlikte yaptık. Filistin devletinin kurulmasını engelleyeceğimizi söyledim. Bunu da birlikte yapıyoruz diye konuştu.
secure the release of another 3 hostages yesterday.
Netanyahu, İsrail'in Batı Şeria'da egemenlik kurmaya her zamankinden daha yakın olduğu yönünde açıklamalarda bulunurken konuya ilişkin ayrıntıya yer vermedi. İsrail'in Gazze şeridine saldırı başlattığı 7 Ekim 2023'ten bu yana işgal altındaki Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te de Filistinlilere yönelik gözaltı, baskın ve saldırılarda artış yaşanıyor. Buna göre gözaltına alınan Filistinlilerin sayısı 11.800'ü geçerken İsrail askerleriyle Filistin topraklarını gasp eden İsraillilerin saldırılarında 167'si çocuk olmak üzere 794 Filistinli hayatını kaybetti. İsrail savaşı tırmandırmaya devam ederken başkent Tel Aviv ve birçok kente yüzlerce protestocu hükümetin savaş politikalarına karşı geniş çaplı eylemler düzenledi. Eylemler kapsamında yollar kapatılırken protestocular rehinelerin fotoğraflarını taşıyarak savaşın sona erdirilmesini ve rehinelerin serbest kalmasının sağlanmasını talep etti.
Değerli izleyenler, Rusya-Ukrayna savaşının sona ermesi için yapılan diplomatik çabalar sürerken Rus ordusu Ukrayna'nın doğusunda zemin kazanmayı sürdürüyor. Ukrayna, Rus ordusunun iki köyü daha ele geçirdiğini açıkladı.
Washington'da geçtiğimiz günlerde ABD Başkanı Donald Trump ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin arasında, ardından da Trump ile Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ve Avrupalı liderler arasında düzenlenen zirveler, Ukrayna Savaşı'nın sona ermesine yönelik umutları yeşertirken bölgede çatışmalar sürüyor. Son olarak Rusya ordusu Dnipropetrovsk vilayetine girerek iki köyü ele geçirdi. Rusya'nın ilerlemesi bölgede bulunan Ukraynalı askeri güçler tarafından da doğrulandı. Dnipropetrovsk savaştan önce 3 milyonu aşkın nüfusa sahipti ve Donbas'tan sonra Ukrayna'nın en büyük endüstri bölgesiydi. Analistler Rus ordusunun Dnipro kentine olası girişinin Ukrayna için moral açıdan yıkıcı sonuçları olacağını savunuyor. Diğer bir gelişmede Ukrayna Başbakanı Yulia Sviridenko, Rusya-Ukrayna savaşının başlamasının ardından ülkesindeki 18 ile 20 yaşları arasındaki erkeklere getirilen yurt dışı çıkış yasağının kaldırıldığını duyurdu. Bu yaştaki Ukraynalı erkeklerin sınırı serbest bir şekilde geçebileceğini kaydeden Sviridenko, aynı kuralın çeşitli sebeplerle yurt dışında bulunan Ukrayna vatandaşları için de geçerli olacağını belirtti. Başbakan Sviridenko, Ukraynalıların ana vatanlarıyla güçlü bağlarını korumalarını istiyoruz ifadesini kullandı. ABD Başkanı Donald Trump öncülüğünde yürütülen Ukrayna krizine çözüm çabalarının bu hafta sürmesi bekleniyor. Trump'ın Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff, Rusya-Ukrayna savaşının yanı sıra İran ve Gazze konusunda da bu hafta toplantılar yapacaklarını ve bu çatışmaları yıl sonundan önce çözmeyi amaçladıklarını söyledi. Witkoff, Trump'ın Beyaz Saray'da düzenlediği ve 3 saati aşkın süren kabine toplantısında çalışmaları hakkında bilgiler sundu.
Değerli izleyenler, Amedspor ve Kulüp Başkanı Burç Baysal olaylı Erzurumspor maçı sonrasındaki açıklamalar nedeniyle Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Disiplin Kurulu'ndaki soruşturmaların markajındaki Amedspor yönetimi ise daha geniş kitlelere ulaşmak için Kürtçe sosyal medya hesapları açtı.
Birinci Lig'de yer alan Amedspor ve Erzurumspor arasındaki maçta yaşanan saha olayları bir kez daha Türkiye Futbol Federasyonu'nun gündemine geldi. 18 Ağustos'ta oynanan ve 2-2'lik skorla tamamlanan müsabakada yaşananlar nedeniyle federasyon, Amedspor'a bir maç seyircisiz oynama ve 100 bin lira para cezası vermişti.
Verilen bu cezanın ardından Amedspor'la kulüp başkanı Burç Baysal da Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Federasyondan yapılan açıklamada müsabaka sonrası kulüp hesabından yapılan paylaşımlarda futbolun itibarını zedelemeye yönelik açıklamalar bulunduğu ve bunun disiplin kuruluna sevk sebebi oluşturduğu belirtildi. Aynı tarihte kulüp başkanı Burç Baysal'ın kişisel sosyal medya hesabından yaptığı açıklamalarda futbolun itibarını zedeleyici nitelikte bulundu. Bu nedenle Baysal tedbirsiz olarak disiplin kuruluna sevk edildi. TFF Hukuk Müşavirliği tarafından hazırlanan sevk raporları 26 Ağustos tarihinde PFDK'ye sevk edildi. Disiplin soruşturmalarının markajındaki Amedspor yönetimi ise taraftarlarına ve daha geniş kitlelere ulaşmak için yeni bir adım attı. Kulüp yönetimi ana dili Kürtçe olan taraftarların takımlarını daha yakından takip edebilmeleri amacıyla Kürtçe resmi Instagram ve X hesaplarını açtı. Yapılan açıklamada Amedspor sadece bir futbol takımı değil, halkımızın sesi, kimliğimizin ve milyonlarca insanın ortak değerinin temsilcisidir. Bu bilinçle herkes için anlaşılır, geniş ve kolay bir iletişim dili oluşturuyoruz denildi.
Şampiyonlar Ligi heyecanı sürüyor. Fenerbahçe playoff turu rövanşında Portekiz ekibi Benfica ile deplasmanda karşı karşıya gelecek. Sarı lacivertliler 16 yıllık Devler Ligi hasretini bitirmek için sahaya çıkıyor.
Fenerbahçe, Şampiyonlar Ligi playoff turu rövanşında Portekiz ekibi Benfica ile karşılaşacak. Kadıköy'de oynanan ilk maç 0-0 eşitlikle sona ermişti. Sarı lacivertliler Estadio da Luz'daki mücadelede Devler Ligi biletini alarak 16 yıllık hasrete son vermek istiyor. Karşılaşma Türkiye saatiyle 22'de başlayacak. Maçı Slovenya Futbol Federasyonu'ndan Slavko Vincic yönetecek. Vincic'in yardımcıları Tomaž Klančnik ve Andraž Kovačić olacak. Fenerbahçe, Benfica karşısına Avrupa Kupalarındaki 290. mücadelesi için çıkacak. Daha önceki 289 karşılaşmada 114 galibiyet, 113 yenilgi ve 62 beraberlik elde etti. Şampiyonlar Ligi'nde ise bugüne kadar 41 eleme maçına çıkan Sarı Lacivertliler 15 galibiyet, 13 beraberlik ve 13 mağlubiyet aldı. Bu maçlarda 62 gol atıp 50 gol yedi. Fenerbahçe, Portekiz temsilcisi Benfica ile tarihindeki 8. resmi maçına çıkacak. İki ekip arasında daha önce oynanan 7 karşılaşmada Benfica 3, Fenerbahçe ise 2 galibiyet elde etti. İki mücadelede beraberlikle sonuçlandı.
Evet değerli izleyenler, haber zamanının sonuna geldik. Arkadaşlarımız gelişmelerle karşınızda olmaya devam edecek. Görüşmek üzere.